Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Crate Simülatör for P U B G oynayacağız. Yani kutu açılımı. Bir dakika. Yeniden girelim. Bugün sizlerle minik birlikte min açıyoruz. Bismillah diye, diyerek başlıyoruz. Yani, yani. Çok çok fazla reklam çıkıyor bu arada. Sıkıntı yok. Neyse, oyuna devam. Uy, güzel. Güzel. Arkadaşlar, hileli indirdim. Siz hilesiz de indirebilirsiniz. Ya vallahi geçe basacağım, hiç dinleyemem. Arkadaşlar şöyle. Şöyle basalım. Oh, uy diyeceğim. Şundan nasıl üç art arda üç tane çıkabilir ya? Şansım çok kötü. Neyse. Materyal lazım bize. Çok fazla bir şekilde. Burada lazım. Burada. Şöyle şu kıyafet, şu giysine çok çıktı ya. Bu arada hesap ta- hesabı tanıtabilirim bir gün. Bu video yani. Arkadaşlar, P U B G Mobile'de hesabım çalındı. Biliyorsunuz Godzilla'lı, Godzilla'lı, Buzyalı falan filan. Şu parçaları hep neyse. Bu P U B G Mobile değil. Crate Simülatör for P U B G. Arkadaşlar, yani biliyorsunuz oyun oynanmıyor ama e, gariban gariban olduğumuz için P U B G'de, gerçek P U B G, P U B G Mobile'de yaşayamıyoruz. Bari burada yaşayalım dedik. Bu bir materyal. Bir tane daha geçiyor vurdum. Arkadaşlar, siz de indirebilirsiniz. Hileli Happy Mod moddan. Ama iki tane buz diyarı çıkarttım. Bir tanesini kardeşim çıkarttı, bir tanesi ben derken materyal güzel. Hesabımı tanıtırım. Bu arada parçalamadım, bir sürü giysi falan filan var ya. Neyse, tamam, devam edelim.
Hatta kardeşim de kardeşim de yanımda. İki kardeşim var. Bir kardeşim bebek. Diğer kardeşim de sekiz mi dokuz mu öyle bir şey yaşlarında. Hesabım çalındı yani P U B G Mobile'deki hesabım. Yani neden çalındı ben de bilmiyorum. Adam ben yani hacker. Her hesabı kurtarabilenler var, varsa mini çıkacak ve çıktı. Yani kurtarabilenler varsa kurtarsın. Şöyle fullleyelim. Bence gerek var ya. Çok tatlı. Şöyle. Arkadaşlar ben materyali şuradan kasıyorum. Bu üstüne tıklayın. O yavaş yavaş gelir. Üç tane materyal lazım. Diyeceğim de bu gidişle çok kötü gelir. on M P vardı zaten ya. Full. Yaptım bu sporu. Hadi ver. Vermiyor. Hep de reklam geliyor ya. Verdim bu sporu. Hadi yap. Ver şunu. Uy güzel güzel. Bir tane çıktı. Şimdi geriye kalan iki tane. Dört taneydi. Bir tane de kalmıştı. Üç tane gerek. Geriye kaldı iki. Hadi hadi. Yaparsın bu sporu. Yaptın. Allah. Arkadaşlar kuzgunu full ederseniz fulllerim. Ya da derken işimiz bitti ki. Video kısa oldu ama neyse. Ben hesabımı da tanıtacağım. Kuzgunla Poliston mu ne ismini bilmediğim. O, onları da fulllememi istiyorsanız yani iki like gerekli. Arkadaşlar ilk önce giysilerden başlayalım. Buradan zibil zibil on tane var. Yani parçalamadım ama parçalarım bir gün. Bu da var. Bu da var. Bu da var. Yani bunlar da var. Ama çüş. Çüş ama. Arkadaşlar özür dilerim. Parçalarız bir gün. Başka bir gün. Bakın. Bu da var. Bu da var. Kırmızı item. Kuzgun. Bir seviye.
Ondan sonra şu var. Hani şundan zibilyon tane var Firavun'u fullerken. Firavun'u fulledim bu arada. Bugün videosunu çekmeyi unuttum. Aga be. Ben çağından hesapta vardı ama neyse. Bunlar da böyle var. Bayağı bir. Firavun full seviye. Poseidon Poseidon bir seviye ama fullleyeceğim, eğer isterseniz videosunu da çekerim. Yani bir iki like gelse sıkıntı yok. Bu varmış, bu varmış. Yok. Ne, ne, tanımadığım şeyler varmış, bakmadım. Neyse varmış yine. Bu var, bu var. Mesela bunu çıkarttığımı bilmiyorum. Bu var, bu var. Ama gelmiş. Kardeşim falan da açıyor. Bunlardan bu da var. Bu da var, bu da var. Arkadaşlar kasklarda bundan zibilyon tane var. Bu var. Ondan bu var, bu var. Bu da var. Bunu hiç sormayın.
Abi. Abi.
Efendim kardeşim.
Olmasın.
Uy, kardeşim de güzel şeyler çıkartıyor. Poseidon falan çıkarttı. Arkadaşlar kırmızı olarak bu var. Ondan sonra
Söyleyeyim biliyorum ama abi bir kamerayı göstersene beni.
gösteremem ki.
İster istemez.
Gösteremiyorum. Ondan sonra kırmızı olarak şu var, şu var, şu var, şu var. Heh, full her şey var. Neredeyse oyundaki bütün her şey var. At kafası. Bunu kardeşim çıkardı. Ben çok istiyordum.
Abi nasıl buldun?
Zibilyon tane.
Ne anlattın?
Şu da var. Şu da var. Tamam kardeşim. Kardeşim de var. Tamam. Neyse. Bitmeyen bir şey var burada. Neyse ismini söylemeyeceğim. Yuh, ben niye parçalamasam almışım oğlum bunları? Neyse parçalalım. Çanta. Poseidon'un çantası. Godzilla çantası falan filan. Bu da var. Bu da var. Doh'u biliyor. Doh'tan biliyorsunuz kıyafeti falan çok zor çıkartmışlar. Tamam. Evet arkadaşlar. Bu da var.
Bana da söyle. Arkadaşlar ben de aldım Firavun'u.
Duydunuz kardeşim o da almış. Arkadaşlar şundan yüz milyon tane falan vardı ama parçaladım. Hani yeter dedim artık. Bir gün de parçaladım bunları. Ezan okunuyor. Durdurmam lazım. Evet arkadaşlar ezan durdu.
Şimdi silahlar. Ama geçecek.
Telefonu da kapatabilirim.
Evet arkadaşlar, silahlara bakalım. Şimdi bunlar zaten var. Bunlar ben materyal çıkartırken şey yapmıştı. Mini full, doksan sekiz full. Bunlar değil. Bunlar boş verin. Taş yükseltmiş. A K M full. Diğer K doksan sekiz full. Bu full, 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 full. Arkadaşlar böyle. Şimdi arabalara geçelim. Gördüğünüz üzere böyle. Bomba, zibilyon, tane çerçeve falan filan. Böyle. Gidersen falan filan. Bu da şutlar. Bunu takalım. Bu, bu var. Bu var. Bu var. Bunu, bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu, bu var. Bu var. Galiba bu kadar. Bir de bu da var. Materyal harcadığım için yok. Bu kadar. yüz doksan beş falan filan. Bu bayağı. Eh, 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 otuz bir. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hesap böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Hesap güzel bu arada. Neyse, görüşürüz.